Buna tutmuyor. Oğlum tut beni. Tut beni lan. Çek beni, çek, çek geri doğru çek.
Aa, unbelievable. Benim bu kenafir gözlerim nelere şahit oluyor şu anda.
Hadi Şükrü abi bastır.
Göstereceğim sana. Kuzey'in gücünü göstereceğim sana.
Bastır be, bastır.
Güney'i küçümseme ciğerim.
Bravo. <laughs> İyi, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım? İyi, ne yapayım, hamdolsun. Delikanlı. Lan buralarda tanıdığın, bildiğin böyle bileğine güvendiğin bir yiğit var mı? Var.
<laughs> Çok saçma şu an. Şu an aşırı saçma yani. Sen misin? <laughs> İnanamadım. İnanamadım. <laughs> Felaket inanamadım.
Haydi Mete. Haydi koçum. Koçum.
Görürsün sen şimdi.
Hey erkek kemirlerde gel gel.
Hadi bakalım. Hadi, Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bu ellerin niye böyle beyaz lan?
Görürsün neden beyaz olduğunu.
Oo, abla düello başlamış, hadi gel gel. Koş.
Aa, ne oluyor ya burada? Ablacığım iyi izle. Çatışma başladı vallahi. Halik sana inanıyorum.
Oğlum taktik maktik yok. Kunks kunks kunks.
Hazır mısın gongs gongs?
Hazırım. Güçlü olan kazansın.
Kazanacak.
Göreceğiz.
3, 2, 1, başla.
Hadi be Halil. Hadi be Halil yapabilirsin. Ben sana çok aşırı inanıyorum şu anda. Sen kaybedeceksin. Sen kaybedeceksin. Sen kaybedenlerdensin. Sen kazanacaksın. Ben biliyorum. İnanıyorum buna. Kazanacaksın. Her konuda kazanacaksın. Anladın? Anladın?
Oo, Adanalı biraz zorlanıyor sanki ha?
Hiç de bir kere zorlanmıyor. O senin gözünün yanlış görmeleri.
Hadi be oradan.
Karadeniz'in hırçın dalgalarıyla kapışmak her yiğidin harcıdır. Adanalı.
Halik sen ki güneşe kafa atmış bir Adanalisin. Sen yaparsın, başarırsın, sakın pes etme.
Ay kuzey rüzgarının yanında güneyden esen lodosa rüzgar bile demem ben.
Dikkat et de o lodosa başınız ağrımasın canım.
<laughs> Ne yaparım biliyor musun? Ağrı kesici içerime geçer.
Hadi be.
Kızlar tamam yapmayın.
Sen karışma.
Hadi.
Haydi Haydi.
Hadi Mete.
Hadi Halik hadi yaparsın, başarırsın, sana inanıyorum.
Hadi bastır.
Hadi.
Göster onu oğlum. Karadeniz'in gücünü göster ona. Göster ona Karadeniz'in gücünü.
Hadi Mete.
Bana bırak ben ezeyim. Ez onu yani.
Hadi ya. Hadi. Şu an
Vazgeçeceğimi düşünüyorsan yanılıyorsun. Daha çok beklersin.
Benim beklediğim belli delikanlı.
Ne oluyor lan?
Sakin ol. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi Mete. Mete.
Hadi Mete.
İşte sessiz.
Mete eli yanacak.
Sessiz atın tekmesi boynu olur.
Beni nasıl düşünüyor iki gözümün çiçeğe bak.
Öldür onu.
Gökçe.
Mete eli yanacak diyorum, yavaş.
Hadi hadi oğlum. Hadi bastır. Göster onu oğlum. Karadeniz'in gücünü göster ona. Göster.
Gökçe. Dık ağzıma dık.
Ne?
Kız acıyı dık ağzıma acıyı.
Ha?
Hadi Mete.
Al bakalım.
Kız bu ne? Dök dök hepsini dök.
Ama yanacaksın. Ay neyse al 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 al. Adam yandı vallahi. Ay manyak. Tamam tamam.
Allah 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 Allah.
Kaybetmeye mahkumsunuz. Kaybetmeye mahkumsunuz.
Sen dur demezsen sabaha kadar güreşecek bunlar ya.
Ben ne yapacağım
Oğlum beklenmedik atın çiftesi sert olur.
Allah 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 Allah.
Hey! Hey! Ulan ne oluyor burada abla? Anneciğim, babacığım, Kuzey ile Güney'in kapışmasını izliyoruz.
Allah Allah.
Ya Maviş yenge, <laughs> Sabi Sübyan'ı eğlendiriyor, müşteri yok.
Kardeşimizin cinsiyetini öğrendiniz mi?
Ay evet, kız mı erkek mi?
Bilmiyoruz.
Aa, yine mi göstermedi ya? <laughs> Ay bizim ufaklık da bayağı utangaç çıktı.
Yok yok kızım ha, göstermedi değil. Gösterdi bu sefer ama Nahide izin vermedi daha öğrenmemize. Parti mi neyin yapacakmış orada öğrenecekmişiz.
Ay baby shower.
Niye dikilip duruyorsunuz lan? Hadi herkes işinin başına haydi.
Oyun mu oynuyorsunuz lan burada? Niye oynuyorsunuz?
Gel aşkım.
Şükrü.
Adanalı. Geç bakalım karşıma.
Neye? Şaka. Senin Allah'ına kurban.
Etmeyin ha kurban olayım ha. Haydi ben içeri gidiyorum.
Git git, iyi ki gitti yenge oğlum. Şimdi önünde senin depresyon falan. <laughs> Yapak hadi ama bana bak öyle alınma darılma yok ha, tamam mı? Biz ortağız.
Yok.
Yemin iç.
Yok be oğlum.
Küsmeyeceksin. Tamam. Oğlum kıyamıyorum lan sana. Bak yemin et lan küsmek yok.
Ya Allah'ım çok tatlısın gel. Hadi.
Kimse yok değil mi? Oğlum rezil olma lan. Orada şanım var şimdi.
Aynen.
<laughs> Ben... Tamam aramızda kalacak.
Merak etmeyin bu. Kimse görmedi.
Allah!